Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bitcoin özelinde kısa, orta ve uzun vadede neler yaşanabilir? Bunun üzerine bir video çekmek istedim. Bu videoda detaylı bir şekilde Bitcoin'i ve genel olarak kripto para piyasasını değerlendiriyor olacağız. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açıp videoları yorum yapıp beğenirseniz aynı zamanda kanala destek oluyorsunuz. Hatırlatmasını bunu tekrar yapmak istiyorum. Twitter'da da iberkioktay adresinden beni takip edebilirsiniz dostlar. Öncelikle Bitcoin'in kısa bir haftalık görünümü üzerinden yorumlar yapalım. Zaten dün haftalık incelememizi yaptık ama aylığa geçişimiz özellikle haftalıktan sonra daha sizler için yararlı olacaktır. Bazı fikirler edinebilmek açısından. Şimdi özellikle Bitcoin'in Ether majör direnç bölgesine yaklaşmışken Bitcoin'de 25.000 doların kamanın üst bandı günlükte inceliyorduk. Kamanın üst bandı artık son viraj dediğimiz bölgeye geldi. Lacivert bölge bu bölgede bir satışla karşılaştı. Önümüzdeki günlerde bu sonbahar aylarında Eylül-Ekim'de pembe bölge kaybedilirse arkadaşlar açıkçası 12.000 dolara kadar bir düşüş mümkün. Yine de 69.000'den bu yana arada bir yükselişimiz gerçekleşti ama çok ciddi bir düşüş mevcut. Bunun geri dönüşü oldukça bence tabii ki bencesini işin içine katmak istemiyorum. Daha doğrusu genel olarak piyasalarda çok sert düşüşlerin çok ciddi bir geri alımları yukarı yönlü olur. Yükselişlerin de aynı zamanda böyle olduğunu gördük. Burada önemli olan bir ürünün adil değerinin ne kadar altında aldığınız ve aynı zamanda tabii ki görünüme bakarak, teknik görünüme bakarak da güvenli bir bölgede alımınız önemli. Gelecekte kar edebilmek açısından. Haftalıkta arkadaşlar görünümümüz bu. Geçtiğimiz günlerde zaten çok detaylı incelemeler yaptık. Majör destek bölgemiz sayılabilecek olan pembe bölgeye yakınız. 18.000 dolar, 19.000 dolar bölgesi önemli. Özellikle 32.000 doların üstüne yerleşmeden ciddi bir hareket beklememek gerekiyor. Ve aylık görünümümüzü inceleyelim. Şimdi değerli arkadaşlar, kısa vadede özellikle Bitcoin'in kanıtlaması gerekenler gördüğünüz gibi özellikle Bollinger aylıkta, aylık Bollinger bandlarımızda alt bandın tehdit edildiğini görüyoruz. Son 2 ay boyunca değerli arkadaşlar yaz aylarında Haziran ve Temmuz'da alt banttan destek alarak yoluna devam etti. Şu anda tekrar bu bölgeye yaklaşıyor. 18.000 19.000 dolar bölgesi bu yüzden de önemli. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Ve Bitcoin tarihinde 100 aylık hareketli ortalama, özellikle Bitstamp'a bir geçelim. 100 aylık hareketli ortalama arkadaşlar an itibarıyla açıldı. Yani çok uzun bir süredir, daha doğrusu an itibarıyla açılmadı ama artık trende yaklaştığını söyleyebilirim. Geçtiğimiz ayı sezonunda bu bölgeye gelmeyen, özellikle Bollinger alt bandına kadar düşmeyen bir Bitcoin, 3700'lere kadar bir fitil atan Bitcoin gördük. Şu anda tekrardan aslında trende yaklaşan bir 100 aylık hareketli ortalama görüyoruz. Şu anda açılan değil. Düzeltmek istiyorum. Bu bölge özellikle 18.000 19.000 bölgesi aşağı kırılırsa bakın 100 aylık hareketli ortalama da 12.000 dolar bölgesinde. Aynı zamanda vadelilerde bazı vadeli işlemler grafiğinde 12.700 dolar seviyesi civarında bir gap mevcut. Yani fiyat boşluğu mevcut. Genellikle bu boşlukların doldurulduğuna inanılır. Aynı zamanda yukarı yönlü bir fiyat boşluğumuz da mevcut. Bildiğiniz gibi 35.000 dolar bölgesinde de boşluğumuz mevcut. Kısa vadede bu sonbahar aylarında artık 2022'nin son döneminde sizin piyasadaki olabilecek ekstra kaosu nasıl yönetebileceğiniz önemli olacaktır. 18.000 19.000 dolar kırılırsa açıkçası yaşayabileceklerimizi ben net bir şekilde anlatmak istedim. Burada 12.000 dolar ihtimali haftalıktan ziyade aylıkta da mevcut. Şu anda da açıkçası üstellere baktığımızda üsteller 32.000 dolar seviyesini önemli kılıyor. Bu da bildiğiniz gibi haftalıkta kritik bölgemiz olan 32.000 dolar bölgesi aylıkta üstel hareketli ortalamalar sebebiyle de önemli. Aynı zamanda haftalıkta tespit ettiğimiz 12.000 dolara kadar belki düşüş gelebilir. 18.000 dolar, 19.000 dolar kırılırsa tezini de burada aylıkta ikisinin de aslında geçerli olduğunu görüyoruz. Şu anda Bitcoin için açıkçası uzun bir süredir ızdırap modu açıldı diyelim. Ama bir süre sonra bunun yukarı yönlü çok ciddi bir geri kazanımı olacağını düşünüyorum. Hatta aylıkta orta bandımız 40.000 dolar arkadaşlar. Ben düşüş bittiğinde aylıkta orta bandı Bitcoin'in test edeceğini düşünüyorum. O da 40.000 dolardan geçiyor şu anda. Sadece bu sonbaharı nasıl atlattığınız önemli olacaktır. Lütfen ciddi riskler almayınız. Bir ay sonrası için ya da 2 ay sonrası için bu yorumu yapalım. Peki Bitcoin'de durum buyken arkadaşlar bir total market cap üzerinden de gitmek istiyorum. Burada arkadaşlar açıkçası Bollinger'ın alt bandına daha uzağız. Tabii ki Ether ve diğer bazı altcoin'lerin bir nebze daha olsa Bitcoin'e oranla daha güçlü durduğu bir dönemde total market cap elbette Bitcoin grafiğinden daha tepede. Özellikle yeni altcoin'lerde piyasaya sürülürken üstel hareketli ortalamalardan aslında şu anda baskı yediğimizi düşünüyorum. Burada da 1.3 trilyon dolar bölgesi. Bu bölgenin altındayız. Şu anda kötü süreci atlattığımızı maalesef söyleyemeyiz. Altcoin Market Cap'te de aynı zamanda bakınız Altcoin Market Cap'te de üstlerlerin direncini görüyoruz. Şimdi Bitcoin dominasyonuyla devam edelim. Değerli arkadaşlar, Bitcoin dominasyonunda tekrar kritik bölge olan 39 bölgesine yaklaşıyoruz. 39 bölgesine yaklaşırken Twitter'da da tabii ki görebileceğiniz gibi altcoin endeksi adlı bir gösterge vardır. Burada altcoin'lerin artık 100 puan üzerinden 95'e yükselen bir altcoin endeksi. Yani altcoin sezonunun belki de sonuna yaklaşabileceğimizi gösteren, tabii ki ne kadar bir altcoin sezonu yaşadınız, hissettiniz bilmiyorum. Bu çoğunlukla Ether'in yükselmesiyle alakalı bir durumdu. Artık altcoin'ler için tabii ki bir tık daha açıkçası mesafeli yaklaşılabilir. 39 bölgesi aşağı kırılırsa altcoin'lerde, bazı altcoin'lerde yükselişler devam edebilir. Ether gibi. Ama bildiğiniz gibi birçok altcoin, hatta altcoin'lerin %90-95'inden fazlası aslında Bitcoin dominasyonunun düşmesine maalesef buradan kendine bir pay çıkaramadı ve sıkıntılı sürece devam ediyorlar. Değerli arkadaşlar, şimdi olası bir boğa sezonunda Bitcoin'in nereye kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Açıkçası eski zirvesinin en azından iki katına çıkabileceğini düşünmekteyim. Bunu altını çizmek isterim. O da 69 bin doların ya da 65 bin doların iki katı olan 130 bin, 140 bin dolara en azından geleceğini düşünüyorum. Burada buna uygun bir haberle devam edelim. Fidelity'den Timmer Bitcoin'i ucuz buluyor. Burada tabii ki Şubat ayında Timmer, Bitcoin'in benimsenme hızını büyümesi 90'ların ortasından bu yana klasik bir S eğrisi modelini izleyen teknoloji devi Apple'ın modeliyle kıyasladı. Fidelity, internet benimsenme eğrisini yansıtan bir S eğrisi de sundu. Böyle bir senaryoda şirket Bitcoin fiyatının 144 bin dolara ulaşacağını öngörüyor. JP Morgan'da geçtiğimiz yıl Bitcoin'in 100 bin doları ve daha yukarıki seviyeleri görebileceğini söylemişti. Peki kısa vadede neler olabilir arkadaşlar? Kısa vadede yani biz nasıl bir pozisyon alabiliriz? Yani uzun vadede artık orta vadede uzun vadede 144 bin dolarlar, 150 bin dolarlar, 200 bin dolarlar ve üstü gözükecekse bizim için yapılabilecek en doğru hamleler tabii ki Bitcoin'in major desteklerine yakın olduğu bölgelerde alım yapmak. Altcoin'lere çok çok ciddi, özellikle shitcoin'ler diyebileceğimiz ilk 200 dışındaki shitcoin'lere biraz mesafeli yaklaşmak gerekiyor. Bildiğiniz gibi piyasa Bitcoin ve belki daha sonra Ether'le yükselişe başladığı için burada özellikle JP Morgan'da Bitcoin için adil fiyatı belirledi haberiyle bu konuyu bağlayalım. 38 bin dolar civarında olduğunu bir süre önce açıklamıştı JP Morgan. Bitcoin'in adil fiyat burada 38 bin dolar olduğu söylenmiş. Tabii ki uzun vadeli teorik fiyat hedefleri 146 bin dolardan 150 bin dolara kadar yükseliyor. Yani özellikle uzun vadede birçok kişinin hedefi olan 130 bin 140 bin doların ben de geçileceğini bir sonraki boğa sezonunda düşünüyorum. O yüzden adil değerine bu kadar uzak olan bir ürünün destek bölgelerine yakın seviyelerinden alım yapmak oldukça mantıklı. Tabii ki siz Bitcoin'e inanıyorsanız kendi risk analizinizi kesinlikle yapmanız gerekiyor. Kısa vadede kar sağlayacağım diye girerseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha demin videonun başında da söylediğim gibi Bitcoin 18 bin 19 bin dolar kritik bir destek. Bu bölge kırılırsa 12 bin dolar kadar bir düşüş gelebilir. Ve burada arkadaşlar Bitcoin ile ilgili oldukça aslında iyi bir açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. El Salvador'un Bitcoin hamlesi küresel değişime öncülük edebilir. Ünlü yatırımcı Simon Dixon, ülkelerin Bitcoin stratejisiyle uluslararası para fonunun oluşturduğu fiyat tabanlı Ponzi şeması saadet zinciri borç döngüsünden çıkabileceğini belirtti. Yani Bitcoin'in burada bir çıkış yolu olabileceğini düşünenler dünyada azımsanmayacak bir kesim. Özellikle bilgi sahibi ve para sahibi olan birçok insan burada Bitcoin'in bir çıkış yolu olabileceğini düşündüğünü söyleyelim. Burada da Bitcoin sayesinde ülkelerin rahata erebileceğini, değer önerisinin, Bitcoin'in değer önerisinin ön plana çıkabileceğini söylüyor. Bitcoin özelinde bir video yaptım arkadaşlar. Kısa, orta ve uzun vadede neler yaşanabilir? Net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bitcoin uzun vadede yeni bir boğa sezonu yaşarken altcoin'lerde neler hedefleyebiliriz? Bununla ilgili bir video da paylaşacağım. Sizlerin de yorumlarını ve videolara özellikle beğeninizi bekliyorum. Kripto Market kanalına abone olmayı unutmayınız. Twitter'da da İberk Oktay adresinden beni takip edebilirsiniz. Herkese mutlu bir hafta sonu şimdiden diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.